Merhabalar herkese. Haos Mutfak yeni bölümünde Herdem Süer'le birlikteyiz. Herdem, İçmimarlar Odası İstanbul Şube Yeni Yönetim Kurulu Başkanı. Benim de çok sevdiğim bir arkadaşım. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Bugün yeni yönetimin planlarını, İçmimarlar Odası'nı, İçmimarlar Odası'nın gelecekteki çalışmalarını ve planladıkları, hedefledikleri aksiyonları konuşacağız. Biraz da sohbet edeceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız? Öncelikle teşekkür ederim bu arada misafirperverleriniz için.
Rica ederim. Ne demek? Şimdi Herdem, ben seni çok iyi tanıyorum, evet. Ama sen biraz kendinden bahseder misin? Bu şu anki işte başkanlık sürecine kadar nasıl süreçlerden geçtin, neler yaptın?
Benim şöyle üniversiteye gelişim de biraz trajedikti. Normalde benim iç mimarlık bölümünü veya İstanbul'da daha doğrusu üniversite okumamı ailem pek sıcak karşılamadı. Ama geldim. Üniversite hayatına başladığım zaman hayatımda, yani üniversite hayatımda daha doğrusu iki tane kırılma noktası. Birincisi daha hazırlıktayken iç mimarlık bölümüne eşeği bağlasam mezun olur cümlesiydi benim için kırılma noktası.
Kim söyledi bunu?
Orada üniversitede şey vardı, konsey seçimleri vardı. Bir kız geldi yanıma, oy kullanır mısın diye. Kullanırım ama ben kimseyi tanımıyorum dedim. Hangi bölümdesin dedi. İç mimarlık dedim. Ya iç mimarlığa eşeği bağlasam mezun olur dedi. Ben de böyle bir sinir harbi. Tabii daha hazırlıktayım, hiçbir şey bilmiyorum. Ama orada anladım ki bir şeyler yanlış gidiyor.
Senin meslek ateşini tetiklemiş kız yani.
Tetikledi, bayağı, bayağı tetiklendim yani.
Evet, meslek aşkını.
Ondan sonra üniversitede birinci sınıfta işte artık şeye başladık. Hani üniversitede işte kulüp falan filan etkinlikleri derken sonra bu işin bürokrasisinde de bir eksiklik olduğunda bana bir yine mimar abim uyardı. Dedi ki sen bürokrat olmalısın dedi bence. O zaten beni bu <laughs> badiyelerin içine soktu diyebilirim. Ondan sonra biz o dönem işte Ulusal İç Mimarlık Öğrencileri Buluşması diye bir etkinlik vardı. Onun temsilcileriyle bir araya geldik. Önce Beykent Üniversitesi'nde yaklaşık 1100 kişilik bir etkinlik yaptık. Sonra dedik ki biz kalabalıkmışız aslında, biz çokmuşuz yani, biz az değilmişiz.
1100 de gerçekten ama çok büyük bir sayı yani.
1100. Bu arada rektör sadece 300 kişiye izin vermişti. Biraz metazori yaptık orada da. Çok güzel bir etkinlik geçti. Yağmur falan yağdı ama güzeldi. Sonra Biz bu enerjiyi, bu sinerjiyi kullanmalıyız dedik. Genç İç Mimarlar Platformu'nu kurduk. Genç İç Mimarlar Platformu dediğimiz yapı da aslında şu an İç Mimarlar Odası'nın gençlik yapılanmasıydı yani. İsmi de aslında Genç İç Mimarlar Komisyonu da biraz da oradan çalmış olduk.
Resmen ona hazırlık yapmışsınız yani.
Onun altyapısını da.
<laughs>
Zaten niyetimiz oydu yani, bir geçiş sağlamaktı. O geçişi sağlayamadık sadece ama Genç İç Mimarlar Platformu akabinde Genç İç Mimarlar Derneği oldu. Ben oraya kurucularından biriydim ve 3 sene başkanlık yaptım. Orada kısıtlı imkanlarla ve sadece amatörler diyeceğim ama amatörlükten kasıt sadece öğrenci olduğu için, profesyonel hayata geçmedikleri için. Bence tabii kimsenin bir STK tecrübesi yoktu.
Ve hepinizin ilk dernekçilik tecrübesi. Evet.
Yani hiç belki tamam irili ufaklı STK'larda bulunmuşlardır ama kimsenin bir bilgisi, bir birikimi yoktu. Sıfır bilgiyle bence güzel işler başardık Genç Mimarlar Derneği'nde.
Bence de bu arada.
Ve o zaman bana sordular hani ne hedefliyorsun diye. Dedim ki İç Mimarlar Odası'nda sıkıntı var. Biz işte gençlik tarafını çözdük. Şimdi bir de meslek tarafını çözmemiz gerekiyor. İç Mimarlar Odası seçimlerine hazırlandık. Gel zaman git zaman 2024'ün Ocak ayındaki seçimlerde de üyelerimizin teveccühüyle, yüksek teveccühüyle seçimleri kazandık ve bize görev süresi verildi. 2 yıllık bir görev süresi verildi. Ya bu 2 yıl bence keyifli geçecek. Bizim geçmişteki en azından birikimlerimiz, gençlerle yakın oluşumuz, gençlerin sıkıntılarını, mesleğin sıkıntılarını biliyor oluşumuz da bunu güzel bir şekilde ilerletecektir. Kısacası 31 yaşındayım. Boğa burcuyum. Benim hikayem böyle. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Çok da güzel anlattın. Aslında birazdan değinmek istediğim birkaç konuya da böyle sen şimdiden değindin.
Hı hı.
O da hoşuma gitti. Çok güzel bir ekip kurdun. Yeni yönetim kurulu gerçekten, yani bugün daha sabah da konuştuk. İnanılmaz çalışkan, herkes çok dinamik ve inanılmaz özverili ve mutlu, sıcak, samimi insanlar. Gerçekten bizim de odada daha böyle aktif olmamızı teşvik eden insanlardan oluşuyor. Öncelikle tebrik ederim bu arada. Peki sizin yeni yönetim olarak İç Mimarlar Odası İstanbul Şube için hedefleriniz, planlarınız, en büyük amacınız ve en büyük misyonunuz ne?
Şimdi şeyden başlayayım önce, yönetimin kuruluş hikayesinden başlayayım. Genel olarak hayatımda hep şey yapmaya çalıştım. Sen az kullanılmış yolu tercih et. Sonu güzel bitebilir veya beklentiyi ne kadar azaltırsan hep kazanımların o kadar keyif verir. Onu şöyle örneklendiriyorum ben genel olarak hayatımda. Bir işten 10 kazanacaksındır. Sen 3 kazanacakmışsın gibi bekle. 5 iyi olur, 7 çok iyi olur, 10 sürpriz olur. Hep böyle. Yönetim kurulunu kurarken de gerçekten 13 kişi neredeyse birçoğu birbirini tanımıyor. Hiç tanışmamışlar, hiç birbirlerini bilmiyorlar ve bir tanesi bile oda ile alakalı bir şeyde bulunmamış, oda ile alakalı bir faaliyette bulunmamış.
Tertemiz bir sayfa.
Tertemiz bir sayfa, aynen öyle.
<laughs>
Hiç kirlenmemişler. <laughs> Benim dışında kirli yoktu. Ve bu kişileri bir araya getirirken hep her birinin ayrı ayrı şeyi var. Sivrilme noktaları var. Bir şeyi çok iyi yaptıkları. Yani
Yetenekleri var yani.
yetenekleri var. Aynen öyle, yetenekleri var. İşte hani isim isim gitmeyeyim ama birisi çok iyi görev adamı. Yani diyorsun ki bu lazım ve şey yapmıyorsun. Bir çözüyor, bekliyorsun yani şey yapmana, takip etmene gerek yok.
Çözüyor, değil mi?
Gençleri organize eden bir kesim var. Sosyal medyayı çok iyi kullanan, işte görselleri çok iyi hazırlayan bir ekip var. Gerçekten ekip çok güzel bir şekilde bir araya geldi. Ve ben bu insanlara ben İç Mimar Odası'nda şunları şunları yapmak istiyorum diye bir konuşma yapmadım. Ben sadece bu ekibin bir araya geldikten sonra önceliği seçim kazanmak. Seçimi kazandıktan sonra ortaya koyacağı vizyona ben inanıyorum dedim. Herhalde 13'ün 13'üyle de ben odada işte göreve geldikten sonra şunları yapalım demedik. Sadece işte seçimlere bir ay kala bir toplantıda biz insanlara ne vaat etmeliyiz dedik. Biz nelere başarabiliriz? Başarabileceklerimizi sıraladık. Yaklaşık 30 tane maddeydi. Bunları da bir manifesto olarak, bir vaat serisi olarak üyelerimizin önüne serdik. Ve üyelerden de bu kabul gördü. Şimdi 5 aylık bu süreçte yavaş yavaş ilerleye ilerleye birçoğunu başarmış olmanın verdiği mutluluk var. İç Mimarlar Odası'nın vizyonu, misyonu, ben İç Mimarlar Odası'nın anlık bizden önceki konumunu bir kulüp olarak görüyorum. Yani gerçekten orası bir kesimin bir araya toplandığı, sadece partilediği, sosyalleştiği, aynen öyle.
Sosyal kulüp gibi.
Yani ha işte isim vermeyeyim ama vereyim, hatta büyük kulüp diyeyim, ha İç Mimarlar Odası. Aynı şeyi, aynı misyonu sağlıyorlar. Yani network alışverişi ciddi manada sağlanmış, sendikal faaliyetler ki benim en çok önem verdiğim şey. Sendikal faaliyetler nizami bir şekilde uygulanmamış, meslek ve meslektaşın hakkı konuşulmamış. Ya ben hep şunu savunuyorum. İşte Masko'da, Modoko'da veya envai çeşit mobilyacıda asgari ücretle çalışan, hem satış elemanı olarak çalışan, işte efendim söyleyeyim çizim yapan, modelleme yapan, haftada 6 gün çalışan iç mimarın hakkını kimse savunmamış. Yani bunlar hiç konuşulmamış bu zamana kadar. Ve ben üyelerle görüştüğüm zaman İç Mimarlar Odası'nı bana nereye konumlandırıyorsun dedikleri zaman hepsine şey dedim. Hiçbir şey yapamazsam bizim odamız Gayrettepe'de 6. katta. Yani Gayrettepe'nin tepesindeyiz biz. Gayrettepe'nin tepesine haklarımızı istiyoruz yazacağım dedim. Hiçbir şey yapamazsam bunu yapacağım. Bunu insanların gözüne sokacağım dedim.
Ve yaptınız.
Yani Gayrettepe'de iç mimarlar haklarını istiyor yazıyor.
<laughs>
Yani bununla bir şeyleri başarabilmek için inanmak gerekiyor. Bizim gözümüzdeki, aklımızdaki, kalbimizdeki İç Mimarlar Odası gerçekten meslektaşın hakkını savunan, meslektaşın yanında duran, Meslek alanı gasp edildiğinde hemen oraya koşabilen, meslektaşın ihtiyacı olduğunda hemen oraya koşabilen, aynı zamanda sosyalleşebilen de bir yapıydı. Biz bu yapıyı sağlamaya çalışıyoruz şu an ve gördüğüm kadarıyla da sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Yani sadece bir grup zümreye hizmet eden bir yapı değil veya sadece gençlere hizmet eden bir yapı değil. Her şeyden biraz var ama hiçbir şeyden tam yok.
Evet.
Bence olması gereken de bu.
Ya bunun en güzel örneği işte bu bir haftadır bizi rahat bırakmamış olmanız.
Evet. <laughs>
Yani geçen hafta işte galamız vardı. Dün öğrenciler için iç festimiz vardı falan ve bunlar gerçekten ben hani uzaktan hani içindeyim de ama uzaktan böyle geri çekilip baktığımda bizim sahip olmadığımız imkanlardı ve çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Gerçekten bir de genç, hani o İçmo genç ekibiniz de çok güzel. Onlar da apayrı ki galiba senin genç iç mimarlardan beri yanında olan da insanlar.
Evet.
Onun verdiği bir dinamizm de var. Hani birlikte çok uyumlu ve güzel çalışıyorsunuz. Yani teşekkür ederim ben <laughs> kendi adıma.
Ya yönetimimizde zaten Berkay ve Aslıhan var. Onlar zaten Genç Mimarlar Derneği'nde beraber çalışma yürüttüğümüz insanlar, beraber çalışma yürüttüğümüz arkadaşlarımız. Biz göreve gelir gelmez ilk başta Berkay ve Aslı'yla bir toplantı yapıp hani biz gençlik tarafını nasıl hareketlendirebiliriz konuştuk. Ve o Genç Mimarlar Derneği'ndeki arkadaşlarımızın hepsini buraya çekmeye çalıştık. Hepsinin burada çalışma yürütmesini istedik. O ekibi önce öyle bir şekillendirdik ve odada şimdi öğrenci etkinlikleri yapılmış. Bizden önceki dönemi eleştirmek değil ama ya ay sonu etkinlikleri olarak yapılmış ve işte her ayın son bir haftası her gün etkinlik yapılmış ve bir öğrencinin işte 5 tane adamı da dinlemek isteyen öğrencinin 5 gün boyunca oraya gelmesi beklenmiş. Bu da biraz öngörüsüzce geldi. Biz dedik ki biz bunu aylara, ayın farklı günlerine yığalım. Her salı cuma yapalım, her hafta yapalım. Hatta bir hafta program o kadar sıkıştı ki bana işte kültür başkanım şey dedi. Abi dursan mı artık? Yani program patlıyor şu an. Çünkü bir ayda 10 tane etkinlik olmaz dedi. Ama yaptık, yine yapmaya devam edeceğiz. Burada ben açık bir şekilde söylüyorum. Benim önceliğim gençler. Çünkü
Gelecek.
gelecek nesil çok ciddi. Yani geçmiştekiler de tabii ki çok kıymetli ama gelecek nesili kazanmak, kaliteli bir meslek, kaliteli bir meslektaş yaratmak için çok önemli. Üniversiteleri gezdiğimiz zaman çok ciddi problemler görüyoruz. Bunu yine ilerleyen akışta konuşuruz tabii ki ama gençleri kazanmak bizim için çok kıymetli. Geçen hafta Fransız Sarayı'nda bir gala yaptık. İç Mimarlar Günü veya İç Mekanlar Günü adı altında kutlanan bir gün var ama kıymet verilmemiş. Sadece işte bir sosyal medya tebliğiyle geçiştirilmiş bazı bazı. Bunu da kabul etmedik.
Bu mesleğe, meslektaşa yakışır bir şekilde bir gala düzenlemek hayalimizdi. Onu da gerçekleştirdik, onu da yaptık.
Çok da başarılıydı.
Akabinde İçfest zaten 2 sene önce hatırlarsan Fişekhane'de yine şahsına münhasır bir etkinlik yapılmıştı.
Yapılmıştı.
Biz bunu büyütmeliyiz dedik. Biraz fazla büyüttük galiba. 4 dönümlük bir arazide ben gerçekten gece eve gittiğimde bayıldım. Ama çok keyifliydi.
Katılım sayısını biliyor musun? Kaç kişi?
Fransız Sarayı'na 500'ün üzerinde katılım vardı. Dün bizim İçfest'te de kapıdan 1400'ün üzerinde öğrenci girdi, katılımcı girdi.
Çok iyi.
Tabii burada şey var, yani bunu da etkileyen etkenler de var. Mimar Sinan Üniversitesi en kalabalık üniversitelerden birisi. Mezuniyet törenleri vesaireler geldi. Final haftalarındayız şu an. Bunu da etkiledi. Benim beklediğim katılım 2500'dü ama tabii final haftalarını vesaireleri falan öngöremedik. Mezuniyetleri öngöremedik. Ama yapmamız da gerekiyordu. Çünkü İç Mimarlar Günü'nden çok fazla uzak tutamazdık. Yaptık. Tabii burada ben tekrar ekibe çok teşekkür etmek istiyorum. Hem yönetim kuruluna hem İçmo Genç'e. Çünkü gala ve bir 15 gün öncesi ona hazırlanıldı. Galada biz cuma günü gala yaptık. Cumartesi günü istirahat ettik. Pazar günü tekrar çalışmaya başladık ve
Müthiş bir tempoyla mı?
müthiş bir tempo. Her gece 2'lere 3'lere kadar toplantılar sürekli. Bütün bir hafta gece 2'de toplantımız bitti. İçimizde evli çocuklu olan insanlar var.
Evet ya, çok da.
Şeyler yani hayatları çok sıkıntılı olan insanlar var. Buna rağmen herkes müthiş bir efor sarf etti ve çok keyifli bir etkinlikti. Onlara tekrar kucak dolusu sevgilerimi iletmek istiyorum.
En başta dedim ya, müthiş özverili bir ekip. Yani bu çok önemli.
Evet.
Ben o yüzden çok inanıyorum. Güzel şeyler yapacağınıza bizim için. Bir de şey var, demin bahsettin, ona değinmek istiyorum. Mesela kemikleşmiş bir yapıyı değiştirmek çok zor. Ama daha hiç bir şeye hani adım atmamış bir yapıyı, yani gençlikten başlayarak aslında güzel olmasını istediğin, o hayal ettiğin, ideal ettiğin iç mimarlık mesleğini onlarla birlikte hani kutsallaştırmak bence çok daha kolay ve mümkün geliyor bana.
Evet. Ben orada şunun üzerinden gidiyorum. Hani alışılagelmişin dışına çıkmak aslında bizim için en rahat olanı. Çünkü öyle bir manevra alanımız var.
Hı hı.
Bunu da öğrencilere de hatta anlatıyorum. Şöyle tecrübe ettim. Bir toplantıya gittik. İşte farklı şube temsilcileri var orada. Ben yine bu şekil bir kıyafetliyim. Bir tane abimiz geldi. Şöyle post bıyıklı, bıyıkların ortası belli. Yani orada bir 40 yıllık Adıyaman tütünü var.
Evet. <laughs>
<laughs> Siz yönetim kurulu üyesi misiniz dedi bana. Hayır dedim, şube başkanıyım. Böyle şube başkanı mı olur dedi bana. Artık böyle dedim, hani işinize gelirse yani isterseniz kabul etmeyin. Ya orada alışılagelmiş o işte odada oturan ya da sadece işte ben başkanım veya ben yönetim kurulu üyesiyim titulunu alıp kenarda bekleyen o insan profilini de yıktığımız için Geri kalan her şeyi yıkmak kolay oluyor. Yani bu zamana kadar yapılmamış, hatta denenmemiş şeyleri bile yapmak, o tabii hem yönetim kurulunun enerjisi hem gençliğin enerjisiyle çok mümkün oluyor. Yani biz o yüzden çok rahatız.
Evet. Peki bir sonraki soruma geçeceğim. Güzel gidiyor bu arada konu ama <laughs> dağılıyoruz arada. Çok doluyuz.
Hı hı, çok dolu.
Ben de çok doluyum ya bu konularda.
Bayılırım konuşmaya bu arada.
Evet.
<laughs>
Şimdi sizin yeni yönetimin getirdikleriyle bu artacaktır diye düşünüyorum ama bunu bir neden üye olmalıyız sorusuyla birleştirmek istiyorum.
Hı hı.
Neden İç Mimarlar Odası'na üye olmalıyız? Üye olmamızın bize sağladığı avantajlar neler olacaktır?
Ya ben işte yani üye sayımız az olduğu için haklarımızı kazanamıyoruz. Haklarımızı kazanamadığımız için insanlar üye olmuyor klişesinden gerçekten çok sıkıldım.
Paradoksunu.
Ama realite bu. <clears throat> Burada öncelikle insanların önüne koyabileceğimiz ilk argüman bu. Neden üye olmalısınız? Çünkü haklarımızı kazanabilmek için. Bunu birçok toplantıda yaşıyoruz, tecrübe ediyoruz. Burada üye sayımızın azlığı bizi küçük görmelerine, bizi hor görmelerine, hakir görmelerine sebep olabiliyor.
Hakir.
Ama şu var, biz göreve geldiğimizden beri tabii ben İstanbul özelinde konuşabilirim. İstanbul'un biz geçmiş dönemlerle kıyasını tuttuğumuzda öğrenci üye artışında %300'lük bir artış var. Yani sadece öğrencisi 5 ayda.
5 ayda, 6 ay olmadı böyle.
Asil üyelerde de %150'lik bir artıştan bahsediyoruz. Yani Ocak ayı ile Mayıs ayı arasındaki üye kaydı sayısında çok ciddi bir artış var. Ve benim İç Mimarlar Odası'nda en çok savunduğum şey de AF'tı. AF yıllarca işte bu mesleği yapmış, mezun olduktan sonra ama odaya üye olmamış meslektaşlarımızın odaya girişini kolaylaştırmak için bir argümandı.
Ve bu çok fazla kullanılan da bir bahaneydi üye olmayanlar tarafından. Ben de konuştuğum herkes, evet.
Tabii çok fazla borç çıkıyor vesaire deniyordu. Af çıkmasını sağladık. Burada ben çok genel kurulda ciddi bir mücadele verdim. Diğer şubeleri ikna etmek için ve diğer şubelere o kadar sağ olsunlar şube başkanlarım, delegelerimiz o kadar anlayışlılar.
Tahmin ediyorum.
Beni dinlediler her şeyden önce. Dinlenmek de güzel bir şey. Karşı olan şubeler vardı çünkü. Hepsine şunu söyledim temelde. Bizim bu insanları kazanabilmemiz lazım. Eğer biz yeni bir kimlik yaratmaya, yeni bir iç mimarlar odası yaratmaya çalışıyorsak sayımızın artması lazım. Ve ben dedim İstanbul'da şu an 3000, 4000'e yakın üyem var. Ben %100'lük bir artıştan, yani 3000'i, 4000'i, 8000 yapmayı vaat ediyorum sizlere dedim. Biz sizin enerjinize inanıyoruz, o yüzden destek veriyoruz dediler. Genel kurulda herhalde %100 oy birliğiyle geçen konu buydu, AF'tı. Neden üye olmalıyız? Aslında burada Bizim yaptıklarımız bunu ispatlar nitelikte. Biz meslektaşın meslek odasına sahip çıkması gerektiğine inanıyoruz ki meslek odası da meslektaşa sahip çıksın. Ben her zaman söylüyorum, herhangi bir yerde benim bir meslektaşımın başı dara düştüğünde, bir sıkıntı yaşadığında çalması gereken ilk kapı İç Mimarlar Odası olmalı ki biz ona koşabilelim. O yüzden burayı bir sendika bilinciyle görmeleri gerekiyor. Ve her şeyden önemlisi iç mimarlık diplomasını almak, iç mimarlığı yapmak için yeterli bir şey değil, gerekçe değil. İç mimarlığı yapabilmek için aslında odaya üye olmak, iç mimarlığın ruhsatını almak gibi bir şey. Sizin bunun ruhsatını almanız gerekiyor. Burada ilerleyen konularda konuşuruz ama iç mimarlık yapabilmek odaya üyelikle aslında mümkün bir şey.
Mümkün.
Bu anayasal bir şey yani. Bunu sadece biz...
Yani bu ünvanı kazanıyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet.
Yani o işi nasıl işte yani bir avukat hukuk mezunu baroya kaydolmadan avukatlık mesleğini icra edemeyeceği gibi iç mimarın odaya üye olması lazım.
Baroya, evet.
Biz burada iç mimar odaya üye olmalı, üye olmak zorunda argümanını da kabul etmiyoruz. Böyle bir zorundalığı da meslektaşa ifade etmek hoşumuza gitmiyor. Biz sadece şunu söylüyoruz. Biz büyük bir aileyiz, güzel bir aileyiz ve güzelleştirmeye çalışıyoruz. Daha da iyiye gitmeye çalışıyoruz. Ve herkesi bizimle beraber yol yürümeye davet ediyoruz. O yüzden meslektaşlarımızın üye olması odaya çok kıymetli.
Evet. Lütfen olun.
Bence de.
Sürekli her yerde <laughs> söylüyoruz bunu da ya.
Yani olun artık.
Artık odaya üye olun yani.
<laughs> Evet.
Benimkilerden de hala olmayanlar var. <laughs> Af çıkmasını bekliyorlarmış.
<laughs> Af, af.
<laughs> Af ne zaman çıkacak? Araya girmişken onu da soralım.
Ya affı şöyle genel kurulda şey yaptık, kabul edildi.
Tarih var mı?
Tarih şöyle, benim öngörüm Kasım Aralık'tı bu ayın Kasım Aralık'tı ama muhtemelen önümüzdeki sene başına sarkacak.
Bu yıl.
Ocak, Şubat, Mart o civarlarda gerçekleşecek diye umuyoruz. Ya orada da şöyle
Keşke daha erkene gelebilse de daha erken hani sayılar artabilse.
keşke. Ya orada da şöyle bir durum var mesela. Genel kurulda da bu konuşuldu. İşte acaba tam af olmasa mı veya işte mezun oldukları yılın ücretinden mi hesaplansa vesaire. Dedik ki komple. Yani paket, tertemiz bir sayfa açalım.
Tertemiz bir sayfa açalım yani.
Aynen öyle. Çünkü 10 yıllık bir mezuna şu an 20 bin liraya yakın bir borç çıkıyor. Yani insanlar şu anki profilde, şu 5 aylık profilde bu parayı ver desek verirler belki birçoğu ama vermek istemiyorlar.
Evet.
Çünkü zaten ekonomi problemli.
Evet.
O yüzden o da benim için geçmişte bir şey yapmadı diyen insanlar da var. Tüm bunları da aslında biraz da haklı bularak o da bir el uzatıyor. Biz de gelin, aynen elimizi tutun.
Siz de gelin. <laughs> Elimizi tutun yani.
Çünkü gerçekten yürüdüğümüz yol zor, meşakkatli bir yol. Bu yolda daha çok insana ihtiyacımız var.
Evet, katılıyorum. Peki, İç Mimarlar Odası yeni mezunlara Veya işte iç mimarlık öğrencilerine farklı fırsatlar sunuyor mu? Özellikle öğrenciyken üye olmanın avantajları var mı, getirileri? Onlardan da bahseder misin?
Şimdi ilk başta maddi avantajından bahsedeyim, sonra maneviyata geleyim.
Hı hı.
Maddi olarak yine 2 sene önceki genel kurulda herhalde yine bizim kavga kıyamet geçirdiğimiz bir değişiklikti o. O değişiklikte o meşhur kavga.
O kavga. <laughs> Her yere rezil olduğum.
<laughs> Hani şey demişler ya, <clears throat> duvarın rengine mi karar perdeyi mi beğenmediniz de kavga ettiniz dedikleri o meşhur kavga.
Ay.
Ben de oradaydım. Maalesef o tatsız görüntüler yaşandı. Ama olur. Bir şeyler tartışılıyor, bir şeylerin kavgası veriliyor. O anda gerginlik olur. Orada biz şöyle bir madde geçirdik. İç mimarlık öğrencileri öğrencilik hayatlarında odaya öğrenci üye olurlar ise asil üyeliğe geçişte kayıt ücretinden muaf tutuluyorlar. Yani orada şöyle bir avantaj var.
Aa.
50 liraya şu an öğrenci üye oluyorsun. Mezun olduğun zaman 400 liraya ödemiyorsun aslında. Orada böyle bir maddi avantajı var.
Hı hı.
Geldim manevi tarafa. Biz göreve geldiğimizden beri gerçekten asil üyelerimizden bu konuda biraz şey yaptık, dayak yedik. Neden bu kadar öğrencilere çalışıyorsunuz diye. Zülal bana bir CV'ler, bir portfolyolar geliyor. Gerçekten şey yaparsın, oturup ağlarsın. Yani eğitim tarafında kalite biraz düşmüş. Biraz değil, bayağı düşmüş, bayağı düşmüş.
Çok bence çünkü bu da bir anda böyle şey mantar gibi bütün üniversitelerde planlama yapılmadı.
Apartman üniversitesi. Evet.
Aynen. Yani her yerde iç mimarlık bölümünün açılmış olması
Ya iç mimarlık bölümü zaten şu an Türkiye genelinde en çok dolan bölüm. Yani kontenjanı en fazla dolduran bölüm bu. Vakıf üniversiteleri şimdi off the record bir şey yapayım, taş atayım. Vakıf üniversiteleri iç mimarlık bölümünden para kesmiyor.
kesmeyiz ama bu arada. <laughs>
Vakıf üniversiteleri bu bölümden para kazanıyorlar ve olabildiğince buraların kontenjanını yüksek tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ya vakıf üniversiteleri dediğim gibi bu bölümden çok ciddi para kazanıyorlar. Aynı fakülte, aynı bina içerisinde iç mimarlık bölümü ve iç mimarlık çevre tasarım bölümü açılıyor maalesef ki.
İki bölüm birden.
İki bölüm birden.
Çok iyi.
Bir de bizim şeylerimiz var. Onlar da ben iç mimarım diye geziyorlar. Yavru iç mimarlarımız var.
İç mekan tasarım. Evet.
Aynen iç mekan tasarımı. Yani bunlar 2 yıllık fakülteler. Hadi de iç mimarlığa tamamlasalar ve okusalar okey ama bunlar da ben iç mimarım diye geziyorlar. Zaten sokakta ben iç mimarım diye gezen zilyon tane insan var. Biz gençler için ne yapıyoruz konusunda biz öncelikle gerçekten üniversite öğrencileri mezun oldukları zaman biz onların doluluk oranlarını ne kadar arttırabiliyoruzun peşindeyiz.
Eğitim öğretim hayatlarında aslında malzemeye hiç dokunmuyorlar. Sorsan hepsi MDF'nin 50 çeşidini biliyorlar. Alçının 50 çeşidini, alçıpanın 50 çeşidini biliyorlar ama göster desen gösteremezler. Çünkü teoride çok iyiler, evet çok başarılılar ama pratikte çok zayıflar.
Çok zayıf.
Bizim mesleğimiz aslında baktığın zaman teorinin neredeyse hiç olmadığı bir meslek. Yani senin tamamen pratik.
Tamamen pratiğe dayalı her zaman ben de söylüyorum.
O yüzden mezun olup sektöre çıktıkları zaman çok ciddi bir afallama yaşıyorlar. Hani işsiz kalmaları, iş bulma süreçlerinin uzamaları aslında bundan sebep. Yani bu problemi yaşıyorlar. Biz bunu çözmek için sektörde gerçekten alanında uzmanlaşmış insanları öğrencilerle buluşturuyoruz. Program eğitimlerini sağlıyoruz. Yani program eğitimleri mesela en basiti, bir tane üniversitede herhalde bir 90 kişilik bir konferansta kaç kişi Canva kullanıyor dedim. Burada marka ismi söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyebiliyoruz.
Canva kullanıyor dedim. 89'a el kaldırdı. 90. unuttu el kaldırmayı, sonradan el kaldırdı falan öyle. Herkes el kaldırdı. Canva'yı gerçekten iyi kullandığınızı düşünüyor musunuz dedim. Evet dediler. Biz bir Canva eğitimi yaptık mesela. İşte Canva ile iletişime geçtik. Onlar bir marka elçilerini yönlendirdiler bize. İşte CV ve portfolyo hazırlama. Ona ek olarak işte kartvizit tasarımı, web sitesi tasarımı, sosyal medya tasarımı falan filan anlattı. Ben Canva'yı bildiğimi iddia ediyordum. Ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Yani o kadar cahilmişim ki öğrenciler hiçbir şey bilmiyorlarmış. Yani o yüzden program eğitimlerini özellikle şey yapmaya çalışıyoruz, eğilmeye çalışıyoruz. Onun dışında malzeme eğitimleri, malzemeyle öğrenciyi buluşturmaya çalışıyoruz mümkün mertebe. Yani o İç Mimarlar Odası şu anki yerimiz 90 metrekare. Hep böyle misafirlerin ağırlandığı, böyle tatlış tatlış vakit geçirildiği bir yerde bir ay önce alçıpan söküyorlardı yani artık. O hale geldi.
Seramik kırıyordunuz falan.
Tabii tabii seramik kırılıyordu.
Gördüm, aynen aynen.
Aynen kerpetenle böyle çığlık atıyordu herkes.
<laughs>
Ya öyle bir alana geldi. Alana da sığmıyoruz zaten.
Hı hı.
Ama orayı komplike bir halde kullanmaya çalışıyoruz. Yani öğrenciye orada ne katabiliriz? Benim hedefim şu: öğrenci %0'la başlıyor üniversiteye ve mezun olduğu zaman biz temas etmezsek %20, %30'la mezun oluyor. Ben onu %60'lara, %70'lere çıkarmaya çalışıyorum olabildiğince.
O kalan %30'da da kendi çok ciddi çaba sarf etmesi gerekiyor yani.
E tabi, orada stajını yapması, üniversite hayatında çalışması, gezmesi, görmesi gerekiyor. O %30'da bir zahmet kendisi şey yapsın.
<laughs> Artık lütfen yani arkadaşlar.
<laughs> Ama dediğim gibi biz mümkün mertebe o yüzdeyi kapatmaya çalışıyoruz. Ya yeni mezunlarımızla alakalı da iş bulma konusunda ciddi problemler yaşıyorlar. Burada daha önce kendilerine şöyle bir cevap verilmişti: Burası iş bulma kurumu değil.
Hatırlıyorum bu cevabı.
Biz bunu da şey yapıyoruz, reddediyoruz. Biz meslektaşın her zaman yanında duran, meslektaşın her zaman destekçisi olan bir konumda duracağız. O yüzden mümkün mertebe bize gelen iş başvurularını yönlendirmeye, onları bir yerlere yerleştirmeye çalışıyoruz. Ve süreçlerini takip ediyoruz. Yani yeni mezun arkadaşlarımızın da tabii ki öğrenciler gibi eksiklikleri var. O eksiklikleri gidermek için aslında yaptığımız bütün etkinlikleri onların da katılımını açıyoruz diyebilirim.
Çok güzel ve bizim için de onlarla birlikte olmak, etkileşimde olmak, o network'ü sağlamak işverenler için de çok faydalı oluyor bu arada. Yani hani gerçekten bir şirket işte yedek listesi kadar güçlüdür diye bir bilgi öğrenmiştim. Öyle.
Kesinlikle.
Ne kadar çok öğrenci tanırsan ya da yeni mezun, işte mesela bugün bir anda büyük bir projeye kalkışıp birini bulman gerektiğinde o kriterler değerlendirme sürecini çok daha fazla kısaltıyor. Biz de bu sayede halihazırda bir sürü hevesli ve girişimci hani meslektaş tanımış oluyoruz. Ama size de başvurabiliyoruz o zaman bundan sonraki süreçlerde artık.
Ya orada şu var, benim bir tane hocamın çok sevdiğim bir lafı. Gerçekten rezalet bir projeyi çok iyi bir fiyata satabilirsin. Çok iyi projeyi asla satamayabilirsin. Burada ofis kurmak, proje çizmek, görsel yapmak veya şantiye bitirmek, bunların hepsi tabii ki çok kıymetli ama finans yönetimini yapmak da çok önemli. Pazarlamayı bilmek, sosyal medyayı kullanabilmek, bunlar çok kıymetli şeyler ve network ağının zaten güçlü olması lazım. Biz bütün bu alanlarda kendilerini geliştirebilecekleri bir yol açıyoruz diyelim onlara. Bu yolu açıyoruz.
Öğrenci.
Onlar gelirler, tecrübe ederler, görürler, öğrenirler. Akabinde iş hayatlarına atılırlar. Yani biz her türlü destekçiyiz diyebilirim.
Çok güzel. Şimdi böyle biraz öğrencilere yönelik konuşmuş olduk. Onların geleceği için, mesleğimizin geleceği için.